Malumdur günümüzde herkesin kendi çıkarları için besleyip büyüttüğü trolleri var ki bunların da en büyük meziyetleri insanlara ölçüsüzce küfürler savurmak. Sağcıların da solcuların da trolleri mevcut, lakin orta yolcu zararsız bir troll vardı ki çocukluğumuza kimileri için en çok da ettiği değil yediği iddia edilen bir küfür yüzünden damga vurmayı başardı. Retrotek'e hoş geldiniz. Sokakta top oynamış, dizlerini yaralamış son nesil bizleriz herhalde. Neredeyse tüm günü sokakta top oynayarak geçirirdik. Eve bizi döndürmeyi başaran nadir ritüellerden biri de Hugo izlerken salçalı ekmek yemekti. O yaşta hepimizin en başlıca hayali de bu interaktif televizyon şovuna katılmaktı sanıyorum. Tabii ki o hatta bağlanabilip C R T televizyonlarımızda bu oyunu canlı canlı oynamayı hepimiz istedik ama pek azımız başardı bunu. O hat hep meşgul çalardı. Memleketteki tüm çocuklar televizyon başındaydı çünkü. O dönemki arkadaşlarımdan bir kişi ama bir kişi bile hatırlamıyorum Hugo'yu izlemeyen, arayıp bağlanmayı denemeyen. Ama ne mümkün. En sinir olduğumda evinde tuşlu telefon olmadığı halde o hatta bağlanmayı başarıp yarışma hakkını piç edenlerdi. Ah ulan bir bana düşseydi o hat neler neler yapmazdım ki. Tolga abinin defalarca ikaz etmesine rağmen bu uyarıları göz ardı ediyordu birileri inatla. Her programda mutlaka çevirmeli telefonla bağlanıp şanslarını deniyor ve tabii ki her seferinde başarısız oluyorlardı. Cadı Sila'dan zaman zaman ürperdiğimi hatırlıyorum. Ne cadaloz ne fettan bir tipti o öyle ya. Benim yaşlarımda çoğu gamer için şahit olunan ilk boss savaşlarından biri herhalde Sila'ya karşı olandı. Dönemi için devrimsel nitelikte bir oyun olan Hugo'nun ta bin dokuz yüz doksanlarda başardığı şeyi Google bugün Stadia ile yapıyor. Streaming şekilde oyun deneyimi sunuyor yani. Stadia'da bugün Red Dead Redemption iki oynayabiliyor ve bunu hiçbirimiz garipsemiyoruz. Lakin otuz sene önce bunu en ilkel şekilde de olsa Hugo başarmış ve biz bunu o zaman da hiç garipsememişiz. Demek ki bizim nesil doğuştan geekmiş ya. Etkileşimli bir televizyon şovu fikri bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir animasyoncu olan Niels Krog Mortensen'in ve daha önceleri bir oyun stüdyosu da kurmuş olan Ivan Solvason'un aklında beliriyor. Solvason bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Danimarka'nın bir T V kanalı için Oswald isimli bir oyun geliştiriyor. Bu oyun Amiga ve Commodore altmış dört bilgisayarlar üzerinde çalışırken aynı Hugo'daki gibi telefon tuşlarıyla oynanıyor. Oswald çok popüler olunca Solvason ve Mortensen daha popüler olacak konseptler aramaya başlıyorlar ve kısa süre içinde televizyon trolü Hugo konseptini geliştiriyorlar. Burada bir parantez açalım. Özellikle online oyunlarda çok çektiğimiz bir sıkıntı vardır. Input lag.
Türkçe'ye girdi gecikmesi olarak tercüme edilen bu kavram, attığınız taşın ürküttüğünüz kuşa değmemesine yol açan sinir bozucu bir şey. Tuşa basarsınız, yönettiğiniz herif iki saniye sonra zıplar, ateş edersiniz iki saniye sonra ateş eder falan. Kitler insanı sinir olur, oyunu oynayamaz hale gelirsiniz. Konumuza dönecek olursak Solvason'un sonradan Interactive Television Entertainment yani I T E adını alacak olan şirketi Silver Rock geliştirdiği Hugo oyununda input lag'i minimuma indirebilmek için özel bir bilgisayar tasarlıyor. Oswald'daki gibi Amiga ve Commodore altmış dört üzerinden oynanmıyor bu oyun. Tamamen optimize edilmiş bir donanım, bir bilgisayar üzerinde oynanıyor. Bu da input lag'i o dönemin teknolojisine göre minimuma indiriyor. Bununla beraber Hugo televizyonlarda yayınlanmaya hazır hale geliyor, lakin telif hakkı sıkıntıları baş gösteriyor. O sıralarda neredeyse tüm Avrupa ülkelerinde Hugo isminin telif hakları zamanında Nazi Partisi'nin bir üyesi olan ve S S subaylarının üniformalarını bile bizzat tasarlamış olan Hugo Boss'un kendi ismiyle kurduğu şirkete ait. Lakin I T E'nin avukatı Nina Wium'un çabaları sonrasında Hugo Boss ile şirketler arası bir anlaşma imzalanıyor ve bu sıkıntı da çözülüyor. İsterseniz biraz da bu sevimli trollümüz kimmiş, hangi evrende, kimlerle yaşarmış bir bakalım. İnteraktif televizyon oyunumuz Hugo elbette ki alternatif bir evrende geçiyor. Kahramanımızın bir metrelik bir boyu var ve İskandinavya'nın bir yöresinde yer alan Troll ormanında yaşıyor. Hugo'nun aile üyeleri ise biricik eşi Hugolina, çocukları Rit, Rat ve Ruth. Esas düşmanımız da Türkiye'de Cadı Sila olarak bildiğimiz, orijinal dilinde Afskilia, diğer Avrupa ülkelerinde Sicilya olarak bilinen bir cadı. Cadı dediysem karakterinin çirkinliğinden bahsetmiyorum elbette. Baya baya cadı bu ablamız. Büyüdür, kısmet bağlamadır, her tür pislik bunda. Ve Cadı Sila da amansız bir troll düşmanı. Yüzyıllar boyunca trollere bitmek tükenmek bilmeyen bir öfke beslemiş olan bu cadı sürekli Hugo'nun aile üyelerini kaçırıp duruyor. Çünkü Hugo evreninde cadıların güzelliklerini korumak için yüz maskelerine, anti-aging kremlerine değil trollere ihtiyaçları var. Özellikle Hugolina'nın güzelliğini kıskandığı için sürekli aile üyelerimizi kaçırıp duruyor cadı Sila ve elbette de Hugo ile yola çıkarak biz de onları Sila'nın elinden kurtarmaya çalışıyoruz. Ülkemizde bir döneme damgasını vurmuş olan Hugo sadece televizyonda değil, çeşitli konsollar ve bilgisayar dahil sayısız platformda da kendine yer buldu. Windows P C'ler, PlayStation bir ve iki, Game Boy ve Wii, mobil işletim sistemleri ve diğer pek çok platformda Hugo oyunlarıyla buluştuk. Özellikle PlayStation birde çıkan oyunlarını ben de zamanında oynama şansına erişmiştim. Yıllardır hayalini kurduğum şey gerçek oluyordu. Zira şöyle bir güzelliği vardı PlayStation bir için çıkan Hugo oyununun. Yıllarca televizyonda izlediğimiz bölümler birebir bu oyunun içinde de vardı. Üstelik P S X'in gücü sayesinde çok daha iyi grafiklerle.
Cutscene'ler, yani aralarda geçen animasyonlar, kaplamalar ve diğer oyun içi öğeler Hugo aslen daha önceki konsol jenerasyonlarına ait bir oyun olsa da o dönemin PlayStation bir standartlarına yakındı. Lakin Hugo'nun kendi tasarımı aslına sadıktı ve bu durum tasarım açısından bir miktar çelişkiliydi diyebiliriz. Örneğin şu görüntüde rayların modellemesine ve üç boyutlu oluşlarına bakın. Bir de Hugo'nun pikselli iki boyutlu görüntüsüne. Sanıyorum o dönem yapımcılar oyunu PlayStation bir için yayınlayacağı sıralarda Hugo'yu tekrar üç boyutlu olarak modellemeye vakit bulamamışlardı. Yahut para tatlıydı ve hemen kazanılması gerekliydi. Bilemiyoruz tabi. Ama yine de bu oyunun nispeten aslına sadık kalması bana sorarsanız daha güzeldi. Çünkü yıllar boyunca televizyonda seyrettiğimiz Hugo'yu yönetmek istemiştik hepimiz. O iki boyutlu Pixel Perfect Hugo'yu yani. Bize özensizce modellenmiş üç boyutlu bir Hugo sunmaktansa orijinal halini sunmuş olmaları bana sorarsanız en azından o dönemin çocukları olan bizler için daha keyifli bir deneyimdi. Hugo'nun ülkemizde popüler olduğu yıllar daha çok bin dokuz yüz doksanların ortalarıydı. bin dokuz yüz doksan üçte Kanal altıda yayın hayatına başlayan Hugo bin dokuz yüz doksan altıya kadar devam etti ve sonra yayından kaldırıldı. iki bin birde Show T V'de tekrar yayın hayatına döndü ve bu sefer oyuna Sporty gibi kontrol edilebilen yan karakterler de eklenmişti. iki bin ikide tekrar kaldırıldı, sonraları da Cine beş dahil pek çok diğer kanalda yayınlandı. Başlarda da belirttiğim gibi o dönemin çocukları olan bizler arasında hiçbir başka popüler kültür öğesinin olmadığı kadar popülerdi Hugo. Sene bin dokuz yüz doksan beşti. Aranızda hemşehrim varsa bilecektir oraları. Karşıyaka Çarşı'nın dibindeki anaokulundan çıktığımda evimin bulunduğu Aksoy mahallesine kadar koşa koşa gitmemin tek sebebi Hugo'ydu işte. Zira Hugo'nun o dönemki yayın saati gereği ucu ucuna yetişiyordum. İşin kötüsü meşhur Brezilya dizisi Yalan Rüzgarı'yla da Hugo'nun yayın saatleri çakıştığı için zaman zaman televizyon kavgası yaşanıyordu evde. Hugo'nun ülkemizde bu denli sevilmesinde en başlıca sebeplerden biri de bana sorarsanız izleyicilerle iletişimi çok iyi olan, ekrana da çok yakışan sunucu Tolga Gariboğlu'ydu. Tolga abimizi hepimiz hala çok seviyoruz. Zira çoğumuz için çocukluğumuzun sembol isimlerinden biri kendisi. Ama bütün bunlara rağmen yıllardır dillendirilen bir iddiaya değinmeden bu videoyu bitirmek de sanırım ayıp olacak. O da yaşandığı iddia edilen meşhur küfür olayı. Tevatür odur ki canlı yayına bağlanıp oyunu oynayan sonra da başarısız olan bir çocuk Hugo'nun da Tolga abinin de gibi bir cümle kuruyor. Tolga abimiz bu olayın yaşandığını defalarca inkar etse de bu konu yıllardır amansızca tartışıla gelmiş. Çocuğun adının Ramazan Akarsu olduğu iddia ediliyor. Başka teorisyenler de çocuğun adının Vehbi olduğunu ve yarışmaya Adana'dan bağlandığını söylüyorlar. Bu olay henüz ispatlanmış değil. İspatlanacağını da sanmam ama teorileri sizlerle paylaşmak istiyorum.
bir. Olay gerçekten yaşandı. Kayıtları vardı ama bin dokuz yüz doksanların başında teknolojik imkansızlıklar sebebiyle dijital ortama aktarılamadı. iki. Olay gerçekten yaşandı. Kayıtları da vardı ama Tolga abimiz bu küfre muhatap olmayı kendine yediremedi ve kayıtları sildirdi. üç. Olay gerçekten yaşandı ama dış mihraklar üzerimizde çeşitli karanlık deneyler yapmak için bunu gerçekleştirdi. Bu ne kadar mantıklı sizin takdirinize kalmış. dört. Olay hiç yaşanmadı. Toplumca paylaşılmış psikotik bozukluk yaşadık ve bir kişinin gördüğü halüsinasyonu hep beraber görmeye başladık. beş. Olay hiç yaşanmadı. O sıralar Ekşi Sözlüğün trafiği düşmüştü ve bu başlık siteye insan çekmek için bir viral reklam olarak tasarlandı. altı. Olay hiç yaşanmadı lakin Tolga abi gündemde kalmak için bu olayı şahsi viral reklamı olarak ısıtıp durdu. Sizlerin bu konuda fikirleri neler? Merak ediyorum açıkçası. Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz efendim. Videoyu bitirmeden önce kısa bir notum olacak. Maddi imkansızlıklardan dolayı videolarım gecikmek zorunda kaldı. Lakin artık her cuma yeni bir belgeselle karşınızda olacağım. Desteğiniz sayesinde bir ay gibi kısa bir süre içinde yüz aboneyi geçtim. En içten teşekkürlerimle. Rafların tozunu yutacağımız sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hmm, şimdi nereye gidiyoruz?